Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'de Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'de uçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Uçma bug'ı var bu oyunda arkadaşlar. Onu yapacağım. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Bir de bildirimleri açın. Canlı yayınlarımdan ve videomdan haberdar olmak için bunları da yapın. Bir de yorum yaparsanız yorumunuza kalp bırakacağım. Bir de yorumunuza, yorumunuza cevap vereceğim. Çünkü sizin yorumunuzu hep okuyorum. Neyse, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Deneyeceğim arkadaşlar. Biraz zor ama olsun. Zor bir şey ama olsun. Yine de sizin için yapacağım. Şöyle karşıya atlayalım. Atladım. Bir sürü taş çağırıyoruz. Tamam. Bu kadar taş yeter. Şimdi bu taşı çekiyoruz şöyle. Üst üste koymam lazım taşı. Bir dakika. Taşı nasıl koyabiliriz üst üste? Üst üste koymaya çalışacağım bir dakika. Koyabilirsem ama çok zor. Çok zor bir şey çünkü. Yaptım. Tamam, umarım şimdi uçabiliriz. Uçacağız. Göreceksiniz şimdi. Kardeş dokunma ona sakın. Ona dokunursan kötü olur. Ona dokunursan işini bitiririm. O ayı umarım değmez baga girip. Değerse biteriz çünkü. Değmemesi lazım. Yıkılacak gibi hissediyorum ya. Yıkılacak gibi hissediyorum şu an. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Şöyle sağa ittir ittir ittir. Şöyle. Umarım yapacağız. Yapacağız yapacağız. Sorun yok. Ne kadar zor olabilir ki? İteklemeye devam. Tamam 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 tamam. Tamam yeter. Şimdi şunu tutacağız. Aha, uçmaya başladık. Uçuyoruz. Da Allah'ım ya Rabbim. Takıldık buraya, bir dakika. Takıldığımız için olmadı. Olacaktı ya. Çok ağacın dibine gittim, o yüzden öyle oldu. Devrilme. Devrilmedi. Tamam. Yavaş yavaş itekleyelim şunu. Yavaş yavaş itekleyeceğim. Yavaş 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 yavaş. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Şöyle abi itekle itekle. İtekle. Şuradan sağa. Sürüklüyoruz yani. Yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışacağım. Videoyu hemen kapatmam bu arada yapmadan. Yapmadan kapatmayacağım. Birazcık daha ya. Çok uzak çünkü. Tamam. Ha, çıkmaya başlıyoruz. Uçuyoruz. Uçuyoruz şu an gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Yapmayı başardım. Bakalım kaç saate üste çıkabileceğiz? Bakalım. Ben en fazla üç yıl sonra çıkarım bu üste. Çünkü çok zor çıkıyor. Çok yavaş çıkıyor. Bu harita yok olana kadar uçacağım bu arada. Bu harita yok olana kadar uçacağım. Bu harita yok olana kadar uçacağım bu arada. Görünmeyecek harita sonra. Bakın altın ayı heykeli de burada. Altın ayı heykeli burada. İşte. Çıkıyoruz gördüğünüz gibi. üç yıl sürer ya. üç yıl da değil, yüz yıl sürer. Üste doğru çıkmamız. Bekliyorum ama çok fazla bekletmeyeceğim. O kadar bekleyemem çünkü. Uçuyoruz halen. Uçmaya devam edelim. Uçuyoruz. Bakın. B'ye basarsam bu arada aşağı düşeriz. O yüzden B'ye basmamaya dikkat edeceğim. Kamerayı bir açalım. Bakalım. Durduk mu havada? Oha, havada durdu. Neyse devam edelim. Uzaya kadar çıkacağız gibi görünüyor. Altın ayı heykeli de burada. Bu duvarı da açtık. Şurada genelde görünmez duvar var. Oradan geçemiyoruz. Oradan ağaca atlayamam büyük ihtimal. Bu arada karakterim nasıl olmuş onu da puanlayın. Bu arada Atalay Semih Y T diye bir kanal açtım. Oraya da abone olun. Oraya da Minecraft videosu atacağım. O kanalı da o kanala da abone olun. O kanalda da video gelecek. Bu kanala yetişmezse o kanala yetişir bu arada video.
Uçuyoruz şu an, halen uçuyoruz. Lan kaç saate çıkacağız ya biz? yüz saat sürer. yüz saatte de yüz yıl sürer. Ya da yirmi iki yıl. Şu an çıkmaya devam ediyoruz. Sınırsız çıkabiliyoruz bu arada. Sınırsız bu. Uzaya kadar gider bıraksam. Uzaya kadar gider bıraksam. A F K bıraksam uzaya doğru uçarız. Halen harita yok olmadı. Daha üstte değiliz çünkü. Yavaş yavaş üste çıkmaya başladık. Şuralar ıı, küçülmeye başladı iyice. Her şey küçülüyor. Küçük görünüyor yani buradan. Nereye kadar gideceğiz? Sonu yok herhalde. Çok fazla çıktık ya. Devam edelim. Uçmaya devam ediyoruz. Şuradan şu altın ayı heykelini atlayacağım. Umarım heykeli atlanır. Atlasak mı ya? Atlasak mı bilmiyorum. Atlasak mı? Bence bu kadar yeterli. Altın ayı heykeli, ben geliyorum. La tutunmadı ya. Tutunmadı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bugün de uçma bug'ını gösterdim. Bir sonraki videoda görüşürüz.